Evet arkadaşlar, bu videoyu da şimdi sizler için yine özel çekiyoruz. Yani perde tasarım uygulaması neden? Biliyorsunuz uzun zamandır 2015'ten beri piyasadayız. Ve kullanıcımız durmadan artıyor. Sadece Türkiye değil, dünya çapında her yerde varız. Şimdi sizlere anlatmak istediğim bir konu var. Arayan arkadaşlar bize sordukları ilk soru kendi desenimi ekleyebilir miyim? Yani buradaki amaç kendi desenini eklemek değil. Buradaki amaç müşterine ne yapacaksın? Tül mü kullanacağız, fon mu kullanacağız, tor mu kullanacağız, zebra mı kullanacağız, ahşap mı kullanacağız? Yanına nasıl bir kombin yapacağız, ne vereceğiz, ne yapacağız onları sunmak. Çünkü bugün bir katalogdan bile sunum yaparken yani bizim elimizdeki kumaşı anlatmıyoruz. Oradaki kumaşı anlatıyoruz. Müşteriye sadece fikir oluşturmak. Her şey güzel de bunun dikilmişi yok mu? Elindeki kumaşın ikinci soru, gelen soru bize acaba camımda nasıl durur? Tabii ki katalogdaki modeli camında gösteremeyiz, sunum yapamayız. Ama Dream Curtains'ta sadece 2 dakikanız yeterli onun sunumunu yapmak için. Şimdi arkadaşımızla beraber biz hanımla size gösterelim. Sorulan soru yani başka resim yok mu? Hangi resimde kullanabilirim? Ben diyorum ki resimde değil, müşterinin camında. Yani orada örnek fotoğraf olarak kullanabilirsiniz. Onu da daha profesyonel bilenler için. Çünkü ne yapabiliriz? Kartele başlığı yapabiliriz. Instagram paylaşımı yapabiliriz. Müşterimize güzel bir sunum hazırlayabiliriz. Daha öncesinden obje ekleyerek, efekt ekleyerek. Yani sadece bununla bitmiyor. Kendini geliştirmek isteyen, onu da diyoruz ki gelin ofisimize bilgi alın ya da günübirlik gelin eğitim alın. Nasıl kullanacaksınız, nasıl yapacaksınız? Neden tablet sormuştuk ilk başta? Çünkü tabletin en kolay aktarımı televizyona oluyor ve taşınılması çok kolay. Şimdi arkadaşımız göstersin. İlk yapacağımız iş şuranın bir fotoğrafını çekeceğiz. Fotoğrafını çekeceğiz. Fotoğrafı aldık ve o fotoğrafın üzerine oynayacağız. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşımız fotoğrafı çekti. Şimdi hemen tasarıma geçeceğiz. Şimdi tasarımı yaparken aynı zamanda tablette bir özellik var biliyorsunuz, ekran kaydı. Ekran kaydını alacağız. Bunu da videoya komple ekleyeceğim ki oradaki kaliteyi görelim. Niye? Çünkü gelen bize sorulardan biri yani niye düşük? Niye kalitesiz? O bizden kaynaklanmıyor. O tabletten kaynaklanıyor. Yani kullandığınız bir kalite. Belki tablete baktığınızda güzel gözükür ama bilgisayara aldığınız çözünürlüğü düşük olduğu için fotoğraf çok düşük çıkar. Bizim kullandığımız Tab S model 2560'a 1440 yeni tabletler çıktı. Bunun belki 5 katı daha kaliteli. Şimdi Beyza Hanım hemen başlasın. Fotoğrafımızı seçsin. Burada seçtiğimiz fotoğrafı. Çektiğimiz fotoğrafı seçtik şimdi. Devam diyoruz. Yapmamız gereken sadece 30 saniyelik bir iş var.
Bunu unutmayın. Yerleştirin yerine. Çünkü bunları yerleştirmezseniz yerine zaten alamayacaksınız kaliteyi. Niye? Çünkü program kaça kaç olduğunu bilmeyecek. Verdik. Bizim kaç santim? 4 metre 30 santim enimiz.
2,60 boy dedim.
2,60'da boyumuz yazdı, devam etti.
Yine devam dedim.
Öne çıkan nesne varsa onu odalarda, müşterilerde ihtiyaç duyacaksınız. Burada biz duymadığımız için devam diyoruz. Şimdi burada bizim size göstermek istediğimiz tül perdeler var, fon perdeler var. Hepsi, mekanik sistemler var. Hepsi, üst modeller var, rustikler var, kornişler var ve tasarımda kullanabileceğiniz kartele başlığı yapmak için orada hazır daha yüksek çözünürlük nesneler var. Ama bunlara dikkat edin çünkü çok kaliteli bir cihazınız olması lazım. Ayrıca tasarımı yaparken objeleri de ekledik. Bunları da aynı zamanda hepsini yüksek çözünürlük ekledik. Dikkat edin, fazla kullanmayın çünkü 3-4 nesne kullanırsanız program kendini kapatır. Kaldırmaz arkasını. 5-6 GB'lık bir fotoğrafa dönüşür. Şimdi hemen bir tane tül yanına ekleyelim.
Aynı şekilde bir
Aynı şekilde bakalım şimdi aradaki fark, çektiğimiz fotoğraf ve bizim verdiğimiz, yani ne kadar kalite farkı var.
ekliyorum. Yan yana koyuyorum ki görünsün diye.
Evet, tülü verdik. Şimdi düz bir tül, düz.
Tüle bir düz tül deseni vereceğiz.
Evet.
Düz tül desenleri diye zaten ayrı. Hemen bir düz tül deseni verdim. Öyle veya beyaz. Öyle.
Bütün renkler zaten mevcut.
Renkler mevcut.
İşlemeliler de mevcut. Ayrıca biz baştaki desen olduğu için Hanım onu bir desen olarak verelim.
İşlemeler mevcut.
Çünkü onu yakınlaştırmada göstereceğim ben onu. Yani arkadaşlar diyor ki desenle gözükmüyor mu? Gözüküyor aslında da göremiyorsun.
Okey.
Niye? Çok tablet çok küçük olduğu için.
Devamında aynı sol taraftaki fon gibi panofon yapalım.
Bir tane panofon verelim. Aynı yere yasmalı yığma.
Yere yığma şöyle
Evet.
koyalım. Aynı ölçülerde yan yana koyalım.
Bir tane panofon da bizim eklediğimiz.
Panofon desenleri bizim yine kendi desenlerimiz var.
Şimdi bizim panofonları arkadaşlar soruyor, ekleyebilir miyiz? Tabii ki ekleyebilirsiniz. Ama şu anda piyasada mevcut olan çoğu zaten burada ekli ve durmadan ekleniyor. Yani panofon olarak ekledik. Brilliant'ın, yeni gelen firmaların güncel ne varsa zaten durmadan ekleniyor. En az haftada 15-20 desen geliyor. Mavisini verdik. Yanına da bir tane daha. Şimdi hiç dikmeden hemen pileli verdik ve ters tarafa getir dedik. O bir tarafa da getirdik. Hiç uğraşmadan müşterimize nasıl duracağını hemen sunumunu yaptık. Ayrıca bizim avantajımız başka programlara bakarak, yani rakibimiz şu anda yok, onu biliyoruz. Deseni değiştirmek müşteri istediğinde zaman kaybı dediğimiz ne kadar çabuk kaç tane desen uygulayabileceğiz onu da bir sunabiliriz. Yani tek bir tıklamayla hepsini kaydedin, alın, kendinize katalog bile oluşturabilirsiniz.
Bu hafta sizlere özel yine Türkiye'de durmadan zam geliyor. Her şeye zam geliyor. Biz fiyatı ileri değil, fiyatı yine eski fiyat aldık. Çünkü çok arayanımız oldu. Çok talep de var. Diyoruz ki bu haftaki önümüzdeki çarşambaya kadar ya da perşembeye kadar daha belli olmaz. Çünkü bizim de burada masraflar zaten durmadan artıyor. Kaybetmeyin. Hemen kullanın, kendinize daha profesyonel bir çalışma edinin. Artık müşterinin karşısına bir perdeci değil, bir tasarımcı olarak lütfen çıkalım. Kumaş satmayalım, sanat satalım. Ayrıca dikim eğitim videoları var. Onu da görebilirsiniz ve model kataloğumuz var ve kitabımız var. Onlara da hepsini aynı anda ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.